Merhaba gençler, bu videoda Change in State of Delivery konseptini, yani dağıtım yönündeki değişikliği anlatacağım. Change in State of Delivery basitçe fiyatın dağıtım yönündeki değişikliğini gösteriyor. Yani fiyatın yükselişten düşüşe veya düşüşten yükselişe geçtiğini bize gösteriyor. Şimdi buradaki örnekte fiyat buradaki yüksek zaman dilimindeki PD array, yani önemli bir seviyeye geldiği zaman veya önemli bir likidite seviyesini aldıktan sonra fiyat burada yükseliş trendindeyken buradaki bu önemli seviyeye gelen yükseliş mumları, ard arda gelen yükseliş mumlarının altında buradan tepki alıp kapattığı zaman burası Change in State of Delivery oluyor. Şimdi bir önceki videoda order blokları anlatmıştım. Orada biliyorsunuz market structure shift gerekiyor, displacement gerekiyor ama burası aynı değil yani. Arasındaki farkı anlamanız önemli. Şimdi aynı zamanda burada böyle olduğu zaman kazanma ihtimali daha yüksek, daha iyi bir setup. Bu şekilde tepki alıp direkt olarak buranın altında kapattığı zaman. Ama diyelim ki burada düştü. Daha sonra bir yükseliş mumu geldi. Ve ondan sonra tekrardan düştü diyelim. Burada yine Change in State of Delivery var. Buradaki mum oluyor. Bu mumun altında kapattığımız için. Bu arada gövde kapatması gerekiyor. Fitillere bakmayacağız. Bunun altında gövdesini kapattığı zaman burası Change in State of Delivery olması gerekiyor ve fiyatın buradan destek görmesini bekliyoruz. Ama dediğim gibi az önceki şekilde eğer buradaki yüksek zaman dilimindeki önemli seviyeye geldiği zaman direkt olarak buranın altında kapatırsa bu çok daha iyi bir setup. Daha güvenilir. Benzer şekilde yükseliş örneğinde de burada yüksek zaman dilimindeki PD array'e geliyor veya önemli bir seviyeye, önemli bir likidite seviyesini alıyor ve buraya gelirken ki düşüş mumlarının tek bir mumda olabilir, birden fazla mum da olabilir. Üzerinde kapatıyor. Yine aynı şekilde bu üzerinde kapatırken tek bir mumda da kapatabilir böyle. Birden fazla mumda da kapatabilir. Ama önemli olan bunların ard arda olması. Şimdi grafiklere geçelim ve bunun birkaç örneğine bakalım. Şimdi buradaki örnekte burada bir PM low'umuz var. New York PM seansının low'u. Ve Londra seansı başlayacak. Burada fiyat bu kadar konsolide olduktan sonra bir önceki videoda anlattığım Power of Three konsepti, accumulation'dan sonra buradaki PM low'una bir manipülasyon ve daha sonra yukarıya doğru bir distribution gelmesini bekliyoruz. Hedefleyebileceğimiz burada bu şekilde high'lar var. Bakalım. Burada PM low'unu aldık. Aynı zamanda buradaki konsolidasyonu da işaretleyelim. Power of Three'yi.
Şimdi bir Change in State of Delivery bekliyoruz. Ondan sonra long işlemini açabiliriz. Burada fiyatın gövdesi, bu yükseliş mumunun gövdesi buradaki düşüş mumunun üzerinde kapattığı için bu bir Change in State of Delivery oluyor. Buradan işleme giriyoruz. Stopumuz buradaki swing low ve hedefimiz buradaki high'lar. Şimdi burada fiyat buradaki 15 dakikalık fair value gap'e geri döndü. Eğer buradan tekrardan bu düşüş mumların üzerinde kapatırsak burası tekrardan bir Change in State of Delivery olacak. Bakalım şimdi. Şimdi burada gövdesi bunun üzerinde kapattığı için burası tekrardan Change in State of Delivery oluyor ve tekrardan entry alabiliyoruz. Diyelim ki ilk işlemi kaçırdınız. İkinci fırsat. Bakalım. Fiyat burada Change in State of Delivery'e geri döndü. Şimdi aynı zamanda burada Change in State of Delivery'e geri döndükten sonra buradaki Fair Value Gap'e de döndü. Tekrardan buradaki düşüş mumların üzerinde kapatırsak tekrardan oluşmuş olacak. Burada tekrardan gövdesi kapanış yaptı buradaki düşüş mumların üzerinde. Buradan üçüncü bir işlem fırsatı verdi. Bu da böyle. Şimdi buradaki örnekte aşağıda biriken swing low'ları görüyorsunuz. Bunu daha önce anlatmıştım. Bu şekilde birbirine yakın oldukları için daha iyi bir likidite havuzu oluşturuyorlar ve fiyatı kendilerine çekiyorlar. Aynı zamanda burada yine Power of Three konseptinde anlattığım accumulation, manipülasyon ve distribution olmuş. Şimdi daha önce anlatmadığım bir konsept Optimal Trade Entry. Bu şekilde Fibonacci'yi çektiğimiz zaman 0.62 ve 0.786 aralığı bizim Optimal Trade Entry bölgemiz oluyor. Bunu daha sonraki videolarda daha detaylı anlatırım. Şimdi fiyat buradaki Optimal Trade Entry bölgesine geldikten sonra verdiği tepkiye göre işlem açıp buradaki low'ları hedefleyeceğiz.
Şimdi burada OTE'ye geldik. Burada herhangi bir change in state of delivery oldu mu? Olmadı. Hala yok. Ve şimdi OTE'den sonra fiyat düştü ve burada bir yükseliş mumu oldu ve onun altında kapattık. Burası change in state of delivery oluyor. İşlemi buradan giriyoruz. Stopumuz yine swing high'da. İsterseniz buradaki swing high'a koyabilirsiniz, isterseniz buraya koyabilirsiniz. Yine tamamen sizin risk toleransınıza bağlı. Hedef olarak da buradaki low'lar veya standart sapmayı kullanarak buradaki eksi 0.5 veya eksi 1 kullanabilirsiniz. Bakalım ne oluyor. Gördüğünüz gibi bu işlemde bu şekilde TP'ye geldi. Buradaki örnekte fiyat bariz bir şekilde yükseliş trendinde ve burada bir önceki günün en yüksek seviyesi var ve bunu draw on liquidity olarak kullanabiliriz. Aynı zamanda fiyat burada konsolide oluyor. Bir manipülasyon ve daha sonra distribution bekleyebiliriz. Bakalım. Fiyat burada bir saatlik swing low alıyor. Şimdi basitçe buradaki düşüş mumunun açılış seviyesinin üzerinde kapanış bekliyoruz. Burada olduğu gibi. Burası artık change in state of delivery oluyor. Buradan işlemimizi koyup burayı hedefleyebiliriz. Ya da az önce gösterdiğim gibi bu sefer standart sapmayı buradaki manipülasyon için kullanabiliriz bu şekilde. Buradaki eksi 2'yi veya eksi 4'ü hedefleyebiliriz. Bu şekilde. Buradaki örnekte aşağıda birbirine yakın olan likiditeleri görüyoruz. Burası güzel bir hedef olabilir. Aynı zamanda burada fiyat bir önceki günün en yüksek seviyesini almış. Bu yüzden burada fiyatın buradaki yükseliş mumlarının açılış seviyesinin altında kapatmasını bekliyoruz. Burada kapatmadı ve yukarıya gitmeye devam etti ama hala buranın altında bir kapanış bekliyoruz. Çünkü buradaki swing high alındı. Burada displacement geldi ve buranın altında kapattı. Burası artık change in state of delivery oldu. Aynı zamanda hedef belirlemek için buradaki manipülasyonu kullanabiliriz. Daha önce de gösterdiğim şekilde. Burada eksi 2 veya eksi 4'ü hedefleyebiliriz. İşlemimizi buraya koyup bu şekilde bakalım.
Bu işlem de bu şekilde. Son olarak buradaki örnekte yine Power of Three konsepti, burada accumulation, manipülasyon ve buradan sonra da distribution bekliyoruz. Aynı zamanda fiyat buradaki likiditeyi almış. Aynı zamanda buradaki swing low'u da almış. Ve burada change in state of delivery olmuş. Emrimizi yine buraya koyuyoruz. Stopumuz buradaki swing low'da. Hedef olarak belirleyebileceğimiz buradaki high'lar olabilir. Ya da yine az önce yaptığımız gibi standart sapmayı kullanarak buradaki manipülasyon evresini işaretleyip buradaki eksi 4'ü veya eksi 2'yi veya buradaki likiditeleri hedefleyebiliriz. Bakalım. Bu işlem bu şekilde. Aklınıza takılan ya da anlamadıklarınızı yorumlarda sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.